Onlar beni almaz ki.
Oturduğun yerde karar verme. Başvur, ne olacak?
Bankayı dolandırmış adamı sigortacı yapmazlar. İçeriden çıktım ama benim cezam bitmedi anne. Daha çekeceğim var biliyorum.
Ay, Sedef gelmiştir. Hadi aç kapıyı da ben de şunu hazırlayayım.
Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba, gel.
Yok gelmeyeyim. Siparişleri teslim edeceğim.
Sedef geliyorum yavrum.
Tamam, acele etmeyin.
Bugün kurs yok mu?
Haftanın bir günü Nehir Hayriye Butik için çalışıyorum. Teslimat, tahsilat.
İyiymiş.
Ucu ucuna yetiştirdim bak. Al yavrum.
Elinize sağlık.
Niye girmedin kızım?
Şunları teslim edeyim, sonra paralarınızı toplayacağım.
Oh oh oh. İç içe iki torba var. Biri Asiye Hanım'ın üstüne yazdım.
Hı?
Diğeri de Nursel Hanım'ın.
Tamam.
Tamam mı? Aman karışmasın yavrum.
Merak etmeyin. Hoşça kalın.
Güle güle.
Hadi güle güle kızım. Kolay gelsin sana.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah nazardan saklasın. Çok hanım kız, çok. İsmi lazım değil, kıza neler çektirdi bilmiyorsun. Oo, senden sonra ne kavgalar, ne hırgür.
Sedef'le mi?
Ya, Sedef'in sesi çıkmadı tabii, ne yapsın kız? Sedef seni teslim olmaya ikna etti diye neler söyledi. Yok birlikte kaçacaklar da, yok bilmem ne de. Hele bana. Üstüme üstüme yürüdü. Oğlunla bu kıza göz yumuyorsun diye. Ay görüş günde olanları anlattım ya işte. Bana nikah lazım değil, boşanmıyorum. Siz Sedef'le evlendirmeye çalışıyorsunuz diye bas bas bağırdı koridorlarda. Edepsiz. Hayır yani bir şey olsa. Keşke olsa. Yani çok iyi kız hanımefendi. Becerikli.
Keşke baştan olsaydı ama kader.
Anne Allah aşkına ya.
Niye oğlum? Yani kızcağız da sana boş değil, her halinden belli. Keşke olsa.
Anne lütfen böyle şeyler söyleme.
Keşke diyorum oğlum. Bir şey demedim ki.
Belli ki aklında evirmiş çevirmişsin sen. Kızın kulağına gider, yapma.
Onun canına minnet bence.
Yapma lütfen. Bir de aklına bile getirme.
Olamaz mı yani? Artık huzur bulmak senin de hakkın değil mi? Kız seni seviyor besbelli. Nasıl mutlu eder?
Ben hayatımda kimseyi istemiyorum anne.
Dur bakalım. Hele bir boşan önce canım. Yani hop diye yarın demiyorum ki ben de.
Çok hırpalandım, yorgunum.
Bilmiyor muyum?
Yeni bir şeye başlamak için ne isteğim ne de böyle bir enerjim var. Karşımdakine de yazık olur. Hele Sedef'e hiç kıyamam. Sakın ümitlendirme.
Tamam canım, tamam. Bunları konuşmak için erken zaten.
Kendimi doğrultmak istiyorum önce. Bir iş bulmam lazım. Babamın sırtındaki yükü almam lazım. O borçların ödenmesi lazım. Başka bir şey düşünmek istemiyorum.
Hayırlısı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.